Merhaba, dördüncü hafta rakip Mikropor, güçlü bir rakip. Umarım iyi bir maç olur. Galip gelmek istiyoruz. Bu maçtan alabileceğimiz en az bir puan bizim gruptan çıkma şansımızı bir hayli yükseltecek. Yenilmeme adına çıkıyoruz. Mikropor da dost bir takım. İnşallah kazasız belasız atlatırız bu maçı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Merhaba, bu haftaki maçımız Termikel'de. Elbistan'daki çocuklar için her zamanki gibi buradayız. İki takıma da başarılar diliyorum. Dostluk ve kardeşlik çerçevesinde bir maç olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Termikel Mikropor maçındayız. Maça Termikel takım başlıyor. Gökhan. Gökhan'ın pası Muhammed'le buluşuyor. Muhammed. Muhammed vurdu. Kaleci Hasan kurtarıyor. Muhammed. Muhammed kendi ekseni etrafında dönüyor. Onur'a veriyor. Onur. Onur'dan Ömer'e. Ömer vurdu. Üstten avuta gidiyor. Uğur. Uğur'un pası Yusuf'ta. Yusuf uzaklardan vuruyor. Kaleci Yasin gole izin vermiyor. Hasan'la Mikropor takımı çıkıyor. Top Uğur'da. Uğur vuruyor. Yandan avuta gidiyor. İlker. İlker'in pası Fahri. Fahri uzak çaprazdan vurdu. Top Cengiz'e çarpıyor ve gol oluyor. Mikropor takımı 1-0 önde. Korner atışında İlker topu Fahri'ye veriyor. Fahri uzaklardan vuruyor. Cengiz topu tamamlıyor ve gol. Maçta durum 1-0. Korner atışını Uğur kullanıyor. Recep yükseldi. Üstten avuta gidiyor. Halil İbrahim. Halil İbrahim uzaklardan vurdu. Olmadı. Tamamladı ama orada Cengiz olmadı. Fahri'nin ters topu kaleci Hasan son anda kurtarıyor. Uğur. Uğur sahaya enine tamamlıyor. Köşeye indi. Sıfırdan ortası mükemmel bir orta. Cengiz vurdu ve gol oldu. Mikropor takımı 2-0 önde. Uğur sahaya enine tamamladı. Sıfıra indi. Güzel ortası ve maçta durum 2-0.
Cengiz'in 2, MIKROPOR takımının ikinci golü. Gökhan. Gökhan'ın pası Muhammed'de. Muhammed vuruyor. Az farkla avuta gidiyor. Süleyman'ın pası Gökhan'la buluşuyor. Gökhan'dan tekrar Süleyman'a. Süleyman. Süleyman vuruyor. Direğe çarpan top gol oluyor. Direğe çarpan top gol oluyor. Süleyman maçta durumu 2-1'e getiriyor. Tekrar izliyoruz. Süleyman'ın vuruşu. Kaleci Hasan ne yazık ki müdahale edemiyor. Muhammed. Muhammed'in pası Süleyman. Süleyman'dan Gökhan'a. Gökhan'dan bir çalım. Gökhan bir çalım daha. Ortası uzak direkte. Ömer içeriye bırakıyor ve gol oluyor. Ve gol. Ömer kafayla indiriyor ve TERMİKEL takımı maçta durumu 2-2'ye getiriyor. Onur'un golü, maçta durum 2-2. Tekrar izledik. Onur ayağının içiyle bırakıyor. Topun başında Halil İbrahim ve Uğur var. Uğur geldi. Uğur'un vuruşu. Top avuta gidiyor. Halil İbrahim. Halil İbrahim'in pası. Uğur'da. Uğur. Uğur'un kenara açıyor topu İlker. İlker güzel bir çalım İlker'den. Bir çalım daha. İlker vuruyor. Yandan avuta gitti. Muhammed'in pası olmuyor. Ve maçta durum 2-2. İlk yarı bu sonuçla bitiyor. İkinci yarıya MIKROPOR takımı başlıyor. Uğur topu rakibine verdi. Gökhan. Gökhan'ın ara pası Ömer'le buluştu. Ömer vurdu ve gol oldu. Maçta durum 3-2. TERMİKEL takımı 2-0'dan maçı 3-2'ye getiriyor. Gökhan'ın pasını izledik. Ömer gelişine vuruyor. Kalecinin müdahalesi yetersiz. Maçta durum 3-2. İlker'in mücadelesi, İlker topu aldı. Uğur'da kaldı top. Uğur'dan bir çalım. Uğur önünde kaldı top. Vurdu. Az farkla oyuncunun önünden gidiyor. Cengiz'in önünden gitti. Avuta çıktı. İbrahim serbest vuruş kullanacak. Topu açtı, vurdu. Top uzaklardan avuta gitti. Ömer. Ömer'in pası Onur'a. Onur'dan tekrar Ömer'e. Ömer sağ çaprazdan vuruyor. Top arka direğe çarparak avuta gidiyor. Topun başında Uğur var. Uğur. Uğur'un şutu avuta gitti.
İlker'de top. İlker'in yükselttiği top Cengiz'de. Cengiz'den Uğur'a. Uğur vurdu. Gelişine vuruş, mükemmel bir gol. Maçta durum 3-3. Maçta durum 3-3. Çok güzel bir maç oluyor. Bir Mikropor'a bir Termikel'e dönüyor maç. Cengiz'in asisti, Uğur'un vuruşu ve maçta durum 3-3. Bir orta korner vuruşu olmuyor. Volkan yükseldi ama topu avuta gönderdi. Süleyman'ın bir çalımı. Süleyman dikine gitti. Pası Gökhan'da. Gökhan'dan bir çalım. Gökhan. Gökhan vurdu ve gol oldu. Gökhan vurdu ve gol oldu. Termikel takımı bu sefer 4-3 önde. Termikel takımı 4-3 öne geçiyor. Tekrar izliyoruz Gökhan. Çok düzgün bir vuruş ve maçta durum 4-3. Korner atışı. Gökhan kullanacak. Gökhan'ın korner kullanışı. Ömer yükseldi, vurdu, top direkten döndü. Mükemmel bir vuruş. Tekrar izliyoruz. Ömer vurdu. Top direkten dönüyor. Çok güzel yapmış topun altına. Halil İbrahim. Halil İbrahim uzaklardan vuruyor. Az farkla avuta gitti. Muhammed. Muhammed'in pası. Ömer. Ömer vuruyor. Yan direğe çarparak avuta gidiyor. Onur. Onur'un pası Muhammed. Muhammed. Muhammed vurdu ve gol oldu. Maçta durum 5-3'e geldi. Ve bu golle son düdük çalıyor. Termikel 5, Mikropor 3. Tekrar izliyoruz. Muhammed vurdu. Son saniyede attığı bu golle maçı 5-3'e getiriyor.